Merhaba, bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda ne yapacağız? <clears throat> Aracımıza ben e, üç dört ayda bir veya maksimum altı ayı bulmuyor ama altı ayda bir e, derin demeyeyim ama yüzeysel bir temizlik yapıyorum e, ve bakım yapıyorum. Bu paketin içinde neler var? Kısaca onların videosunu çekmeye çalışacağım. Fitiller güzelce e, temizlenecek. Yine aynı şekilde bu fitiller temizlenecek güzelce. Onun ardından Würth'ün silikon sprey ile bu kısımlar bakıma alınacak. Yine aynı şekilde koltuklarımıza e, deriye özel ürünlerle temizlik yapacağız. Yine aracın rutin e, iç süpürme işlemlerini yapacağız. Onun ardından zaten aracımızı yıkadık. İlk önce ne yapacağız? Aracın içine komple bir e, ava tutacağım. Şu e, biliyorsunuz derilerde şu kısımlarda şöyle göstereyim. Şu kısımlardaki pislikleri bazen süpürge almıyor. Ondan sonra aracın komple iç temizliğini yapacağım. Daha sonra fitilleri fırçalayıp e, temizliğini yapacağım. Ondan sonra ön göğüs kısmını e, ona atlamayayım. İlk baştan sunroof yapacağım. Yukarıdan aşağı doğru geleceğim. Sunroof'u unuttuk. Kusura bakmayın. <clears throat> Motorla ilgili bir şey yapmayacağım. E, motorun hafif bir tozunu alacağım. Motora sulu veya susuz herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece tozunu alıyorum. Sunroof temizliği ile ilgili videom e, YouTube kanalımda vardı ve bakımı ile ilgili. E, sunroof'la ilgili kısmı çekmedim. E, bu defa şey kullanacağım. Würth'ün silikon spreyini kullanacağım. Hemen sunroof'ta gıcırtılarınız vesaireleriniz varsa onları da kesmeye de yardımcı oluyor. Bunu yukarıdan aşağı doğru yapalım arkadaşlar. Çünkü burada yaparken koltukların üstüne burada silikon sprey vesaire falan denk gelebiliyor. Normalde ben onları yağlıyordum fakat bu sefer silikon sprey sıkacağım. Şöyle fitillerine falan da silikon sprey sıkıyorum gördüğünüz gibi. Birazdan sunroof'u ileri alacağım. Şimdi bu bakım gerektiren kısmı şöyle özetleyeyim. Mesela bir çukurdan geçtiğiniz zaman sunroofunuz çatır çutur böyle yapıyorsa, bir de yaz kış soğuk sıcak soğuk sıcak biliyorsunuz fitillerde bir e, genleşme büzüş, büzülme olduğu için deformasyona uğrayabiliyorlar. Bakımlarınızı yaptığınız sürece bütün sistemimiz tıkır tıkır çalışır. Trim sesleri de büyük ölçüde kesilecektir arkadaşlar. E, sunroof kısmını dediğim gibi biraz sunroof'u ileri alacağım. Arka tarafı kaldırıp tekrar o tarafı da temizleyip e, bakımını yapacağım. Sunroof'u bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci adım olarak fitilleri temizleyeceğiz arkadaşlar. Fitilleri temizleyip ondan sonra silikon spreyle bunları koruma altına alacağız. Şöyle azar azar sıkarak şöyle göstereyim.
Azar azar sıkarak fırçalama suretiyle buraları fırçalayıp ondan sonra e, bezle sileceğim. Şu şekilde. Eğer fırçanız yoksa da normal e, beze de sıkabilirsiniz. Çünkü etrafa sıçramaması için beze sıkıp en azından hafif bir kaba kirini alalım ki uygulayacağımız ürün buraya düzgün bir şekilde uygulansın. Tamamen yüzeye temas etsin. Şimdi dört tüm fitilleri de, kapının fitilleri artı bagaj dahil tabi. Bagaj fitillerini ben bununla temizleyeceğim. Zaten çok fazla kirli değil ama e, ben yine bunların temizliklerini yapacağım. Ondan sonra da Würth silikon spreyle tekrar korumasını e, çekeceğiz. Eğer havanız varsa süpürmeden önce komple aracı bir her tarafına hava tutun ki kenarda köşede kalmış tozları daha sonra süpürgeyle çekin. Şimdi komple aracı hava tutacağız. Ondan sonra süpüreceğiz. Şöyle göstereyim. Silikon spreyin ucuna <clears throat> şöyle bir uç geliyor. Bununla birlikte komple her yere böyle hafif hafif altlar dahil. Şu kısımları e, geçmiştim. Şu kısımlar dahil. Şu yan taraflar komple. Hatta şu sürgüye falan da sıkıyorum. Altlar dahil komple geçiyoruz. Burada oluşacak trim seslerini ve gıcırdamaları komple kesiyor. Hatta şöyle kilide falan da sıkalım. Bu kısımları dediğim gibi yapmıştım zaten. Böyle aracın etrafını komple geçeceğiz. Gıcırdamaları e, son derece kesiyor. Bunu dediğim gibi üç ayda bir ben yapıyorum. Etraf biraz dağınık, kusura bakmayın. Deri kısımlarla ilgili daha önce yine video vardı ve plastik trimlerin nasıl temizleneceğiyle ilgili de videom vardı. Şimdi onlarda elimde telefon olduğu için şöyle yapacağım. Normalde fırçayı sıkıyorum ama şöyle görün diye. Fırçalıyoruz. Hızlı bir gösterim olacak. Ardından e, ıslak bezle deterjanları siliyoruz. Yapmış olduğumuz ürünü siliyoruz. E, ıslak bir bezle. Ardından kuru bir bezle kalan e, nemliliği alıyoruz. Ardından da hava tutup tekrar kuru bezle silip işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu da e, bu şekilde basit. Şimdi komple temizliklerimizi yaptık. E, şimdi deri aksamları korumaya geldi. Temizledik. Koruma altına almasak e, herhangi bir faydası olmayacak yaptığımız işlere. Bu sebepten dolayı deri kısımları koruma altına alacağız. E, Gtechniq'in L bir ürünü mükemmel bir ürün. Biraz pahalı ama e, hakkını veriyor. Bir kere aldığınız zaman uzun süre sizi götürür yani en az bir sene, bir buçuk sene falan kullanırsınız yani normal bir araçta. Aplikatörün üstüne sıktıktan sonra yine dairesel şekilde ürünümüzü yaydırma suretiyle koruma işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Bu aracın tüm aksamlarına, tüm deri kısımlarına, yine e, bu kapı içlerdeki deri kısımlara falan bunları yapacağım. Plastik aksama da yine C tekniği, C, G tekniğin e, C altı ürününü kullanacağım. Deri koruma işlemimiz de bitti. Artık videonun sonuna geliyoruz. En azından şimdilik yaza hazırız diyebiliriz. Daha yapılacak, detaylandıracak çok şey var tabi ama en azından kabaca bir bakımını yaptık. Şimdi deri kısımlarla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçi bu hafta içi e, yine kar falan geliyor. Araç yine komple batacak ama sıkıntı yok. En azından bir bakım yapmış olduk. Tavan kısımlarını zaten hiç ellemedim. Tavan kısımlarını ellemedim. Tavan kısımlarını artık ilk kez biraz daha havalar ısınınca halledeceğim yine e, Haziran gibi falan, bayramdan sonra tatil dönüşü ya da e, tatile gidebilirsek tatil dönüşü komple arabayı bir elden geçireceğim tekrar. O zaman hallederim diye düşünüyorum. Şimdi deri korumasını yaptıktan sonra bir dipnot düşmek istiyorum. Yaklaşık en az bir saat, bir buçuk saat e, deri koruma yapıldıktan sonra bu kısımlara dokunmaması gerekiyor. Aklıma gelmişken o noktayı da iletmek istedim. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.